Yok birinci.
Silifke çileği coğrafi işaret tescili. Silifke Ticaret Sanayi Odası öncülüğünde Silifke çileği coğrafi işaret tescilini aldıktan sonra daha çok yurt dışından ve yurt içinden talep almaya başladık. Şu anda en az 15-20 ülkeye ihracat yapıyoruz ve ihracatın artık taleplere yetişemiyoruz. Genelde Rusya, Kazakistan, Romanya, Ukrayna, Polonya gibi ülkelerden ve Arap Yarımadası'na uçak kargoyla ihracat yapıyoruz ve inanılmaz talep alıyoruz. Bu yıl üretici anlamında çok verimli bir yıl. Yani fiyat anlamında verimli bir yıl. Belki rekoltemiz geçen yıla göre biraz düşük olsa da ama ihracat anlamında çok memnunuz. Üreticinin bu yıl çok iyi bir kazandığı, para kazandığı bir yıl ve ülke istihdamına ve ülke girdisine ticari olarak çok büyük bir katkı sağladı Silifke çilekçisi. Şu anda yurt içindeki tabii ki bu pazarların kapanması. Türkiye'deki biz bunu anladık ki %60 tüketim pazarlar aracılığıyla artık tüketiciye ulaşıyor. Sadece marketlerin ve manavların açık olması tabii ki bizim tüketimimizi biraz etkiledi ama bu konuda bize ihracatın büyük desteği oldu. İhracat sayesinde bu sene Silifke çiftçisinin yüzü gülüyor.
Teslim ettim sen teslim edildi diyorsun ama.